Başkasına bak işte.
Karşıdaki mekan Makaza. Ama göremedik. Devam ediyoruz.
Ha, ben ilk defa geçiyorum bu tarafa. Evet, Kırcal'dan öteye geçmedim. Kırcal'dan öte Borkova'ya gidiyorum. Yıllardır ama bu tarafa hiç gelmedim.
Buradan geçtim.
Hiç gelmedim.
Burayı yeni yaptılar. Bu yolu.
Yol yeni açılmış.
Ya vardı biraz daha düzelttiler.
Yeni şu şeyleri düzenlemişler, genişletmişler orada.
Taş düşmüş yolun üstüne.
Mesela Amir'in köyünü görüp Şimdi
Ha. Hepsi biliyor musun?
Şaban'ın
Bak şimdi burada yol yaptılar yani yapıyorlar.
Onlar çıkmışlar.
Yapıyorlar bak.
Ha şuradaki yol diyorsun ha.
Bu yol direkt Cebel'e gidiyordu.
Bu direkt bizim
Bunu şimdi ayırdılar yukarı.
bu
Mastanlı'ya okul burasından yapacaklar galiba buradan.
okul olursa bir de Makaza şeye gidecek abi bu.
Şey, düşün bak sen nereden, bu nereden, ben nereden, bu nereden?
Evet, buradan Cebel sapağındayız. Cebel'e giriyoruz.
Aynı yere toplaşıyoruz. Herkes farklı bir yerde doğdu. Ama aynı yerde toplaştık.
Şimdi artık bütün sürekli 16 bölge bulabilirsin. Böyle kalmıyor. Bütün Bursa'da gelen bu.
Bursa var, öyle mi?
Şaşırırsın. Herkes kendi köyünden bir
İlk defa geçiyorum. Ben bu tarafa hiç gelmedim. Hiç.
Balaban o. Bak Şaban abi köyüne gidiyor Balabanlar.
Şaban abinin köyü.
Ha, Balabanlardan görüyoruz ben buradan.
Bu tarafta İsmet abinin köyüne giriyor.
Burası mıydı?
Evet, orası. Burhar.
Mesela Bursa'da başka kurt var.
Evet arkadaşlar, şimdi Cebel'e girmiş oluyoruz.
Öyle bir şey yok.
Bu da gördüğünüz gibi Cebel tabelası.
Onun eşi benzeri yok yani. Tamam, çarşıdan biraz trafik doğru.
Cebel'e girdik.
Zafer biraz var ama şey değil ya, büyük değil. Burası Cebel mi oldu?
Hı hı.
Evet. Burası Cebel. Bu sol tarafta gördüğünüz Avtogara. Yani terminal.
Nereye gidiyorsun?
Deveci'den bir şeyler alacaklar ya.
Ama sen dönüşte
Dönüşte alacaktık.
Dönüşte mi?
olacaklar. Neyse öbür yoldan gidelim.
He.
Dur o zaman şuradan.
Ay şeyden geçecektik ya buradan.
Sonra giderken alacaklar.
Dedim Madagaskar vahşi doğa diye. Siz inanmıyorsunuz.
Dikkat et Sıla.
Sen bize macera yaşatıyorsun, macera.
Dikkat et, sağa çek biraz.
Hani var ya böyle zor yollar diye bir program var TRT'de. Arabalar her yerden gidiyor.
Bizim araba uygun değil yoksa gideriz de.
Evet evet.
Neyse senin zaten zorlama şey.
Burada insan yaşlanır mı arkadaş?
Burada insan hasta olur mu?
Doğaya bak.
Ama akşam bir program izliyorum. Bir tane kadın diyor aşkım çocuğum diyor 18 yaşında kanser oldu diyor ölüyor. Burada da ölüyorlar ya insanlar aşkım ya.
Yani ömür. Bu yaşlanma diye bir şey yok.
18 yaşında düşün.
Ömür işte.
Evet Allah burada da kanser olacağım dedi onu
Evet, köye geldik.
Herkesin vücudu her saniye kanser hücresi üretiyor. Bunu vücut yakalayıp öldürüyorsa problem yok. Öldüremeden çoğalmaya başlıyor ve iş bitiyor.
Villa ev yapmışlar güzel olmuş çatısı falan.
Nasıl burada yaptılar?
Ya.
Sen dayın nerede misin?
Hı?
Dayın nerede sen?
Teyzem.
Bir de şey mesela
Teyzen mi?
Bir taraftan teyzemin, baba tarafından da kardeş çocuğu kocası.
Bulgaristan Ulu çakılı bir arada değil ki gidip alıyorsun şey yapıyorsun. Sana kim nerelere gidiyorlar, tuğla arıyorlar, kiremit arıyorlar işte.
Şuraya, burada yoktu bir tek. Bu yolu sonradan şey yaptılar. Şuraya köylüler toplandı, bodosluk yaptılar. Doğmuş işin gerçeği ama. Şurada bir tane sakat bir taş var. Ona arabayı çarpmadan buradan arabayı çevirmek problem oluyor da şöyle gire.
Bırak şu gölgeyi. Evet. Gölgeye de arabayı çekti. Doğal kızılcık.
Kadın yapıyor işini. Daha ne olsun bak bak kızılcık.
Ağacına kızılcık.
Efendim.